Genel, genel bir değerlendirme mi istiyorsunuz?
Sorular.
Öyle başlayın isterseniz hocam.
Tamam.
Sonra.
Ee, maç öncesi ben zevkli bir maç olacağını söylemiştim zaten. Bana göre de zevkli bir maç oldu. Bizim Alanyaspor'la maçlarımız hep öyle geçiyor. İstanbul'da da biz topun hakimiydik daha fazla. Burada Alanyaspor daha fazla topun hakimiydi ama ilk yarı özellikle oyunu koparabilirdik bir sıfırdan sonra. Ee, böyle maçlarda ikiyi bulmak çok e, kritik süreçtir. Bulamadık. İkinci yarı e, Alanyaspor e, topa daha çok sahip oldu, daha çok pozisyon bulmaya çalıştı. Birkaç pozisyonda buldu. E, ama e, buradan üç puanla ayrılmak kolay bir şey değil. E, bu kritik maçtan üç puan aldığımız için sevinçliyim. Başlarken düşüncemiz bizim e, rakip stoperleri serbest bırakıp ikinci bölgede e, Alanyaspor'u kapatmaktı. Nitekim bence tuttu da bize olan baskılar içinde çalıştık. Her baskıdan da çok iyi çıktık. Hatta yüzde yüz gol pozisyonlarıyla çıktık. Ee, sonuç olarak üç puan aldığımız için çok sevinçliyim. Oyuncularımı tek tek tebrik ediyorum. Ee, ikinci yarı e, biz de çok topa sahip olup golleri atamadığımız maçlar oldu. Onun dengesi olsun <laughs> diye düşünüyorum. Ee, ama böyle bir maçtan e, kazasız ayrılmak beni sevindirdi açıkçası. Ee, tabii oyunun kırılma anları var. Yani kırmızı kart pozisyonu var. Ee, orada e, Luyindama'nın kafasını değil, ayağın nereye kalktığına bakmak lazım. Yani ve biz böyle bir kadre uğradık derbi maçında. Ve ben çıkıp dedim ki kırmızı kart dedim. Cüneyt Çakır idare etti. Burada maalesef <clears throat> tabii burada enteresan bir şey var. E, ceza yemek de istemiyorum ama şöyle bir şey aklıma geliyor. Şimdi genç bir hakem veriyorsunuz. Çok güzel. Dördüncü hakemi de genç veriyorsunuz ve daha evvel Süper Lig'de pek görmeye alışkın olmadığımız. Bu yetmiyormuş gibi VAR'a da Süper Lig'de düdük çalmamış bir hakem koyuyorsunuz. Ya bu nasıl bir anlayıştır? Haftanın en kritik maçı hangisi? Galatasaray Alanyaspor. Bu nasıl bir anlayıştır?
Yani bu, ben hayretler içerisindeyim ya. Genç hakemler olmalı, hiç itirazım yok. Ya bari yani e, bir tarafı tecrübeli veyahut olayları doğru görecek. İkinci sarı kart yok. Kırmızı kart yok. Penaltı yok. Ve ben bunları pek dillendirmem. O kadar bariz ki bir tuzağı daha bertaraf etmek zorunda kaldık. Ondan dolayı da mutluyum. Bu başka bir şey anlamı yok bunun yani. Hiç tatlı bir şey değil bu yani. Böyle şey olur mu ya? Ben anlamakta zorluk çekiyorum. Bize gelince hiç tereddütsüz, hiç tereddütsüz. Bu kadar kritik maçın yani bu kadar tartışılır pozisyonları olmamalı. Net olarak söylüyorum. Hani size penaltıdır, bana değildir. Size kırmızı karttır, bana değildir. Ben sarı derim, siz hayır derim. Bunlara hiç itirazım yok. Ama bu nedir arkadaş? Yani eğer bazı şeylerden korkacaklarsa yaşamak cesurların hakkı. Sen öyle kaderlerle oynayamazsın. Başka etkilerle, başka tepkilerle o zaman bu düdüğü çalmayacaksınız. Cesaretiniz yoksa çalmayacaksınız kardeşim. Sen koskoca büyük takımların veya herhangi bir takımın kaderiyle oynayamazsın. Bu kadar bariz. Büyük Allah öyle bir Allah ki ikinci yarı Zaval, Z, Z, Zavelas sarı kart diyor.
Zavelas.
İlk yarı benim önümde Zavelas atlıyor elinden de eline çarpıyor. Dördüncü hakemin de bir metre önünde, bir metre. Çarpmadı hocam diyor. E oyunun kaderi değil mi arkadaşlar? Hayır, biz aynı şeylerden biz aynı şeylerden eksilmezsek bize yapmasalar amenna. Tereddütsüz şey anlatıyorum derbi veya ona benzer bir sürü maçı. Alanya'nın birinci maçında biz on kişi oynamadık mı? Ete bu atılmadı mı? Bakın sarı kartlara. Bunun yarısı kadar değil. Bak. Bir şey istediğimiz yok ki bizim. Adalet herkes için diyoruz. Ama e, hiç hoş bir manzara değil. <clears throat>
Evet, üç soru vardı basın tribününden. İkisini cevaplamış olduk hocam. Ben yine isimlerini söyleyeyim. Sezgin Gelmez Beyaz T V maçın hakemiyle ilgili yorumunuzu merak ediyormuş. Cevapladık. Berker
Ben cevap ben cevabı kısa kesiyorum çünkü ceza yemek istemiyorum. Zaten bahane arıyorlar.
Hı hı. Ee, Alanya medyasından Berker Pakni aynı şekilde Galatasaray'ın bugünkü oyun taktiği, e, oyun planı bir taktik miydi demiş.
Evet. Ee, Zaten anlattım onu.
Evet, Mehmet Özcan Sabah gazetesi de ilk on birde bugün dört yeni transferle başladınız. Çok kritik bir galibiyet oldu. Bu maça zirve için kırılma maçı diyebilir miyiz?
E, muhakkak ki çok önemli her puan, her deplasman, hele hele Alanya deplasmanı çok önemli. E, ama o kadar çok maç var ki daha e, bazı şeyler söylemek için çok erken ama buradan üç puanla dönüp lider dönmek de çok önemli bir e, mesaj. E, kendi taraftarlarımıza, kendi camiamıza ve futbol e, camiasına, cam, herkese. Biz her yerde e, herkese yenebiliriz. E, mücadelemizi üst seviyeye tuttuğumuz sürece iyi günler inşallah gelecektir. E, sonuçta Galatasaray takımıdır bu. E, ama psikolojik olarak zirvede kalmak açıkçası hepimizin istediği bir şeydi. Onun için mutluyuz. Hepinize iyi geceler, başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.